Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barış.
Teçhizat lazım.
Bugün sizlerle birlikte Valorant oynuyoruz. Umarım videoyu beğenip like atarsınız. İlk tur ghost'umuzu ve dash'imizi, Q'muzu açtığımıza göre başlayabiliriz.
Eyvallah. Geliyorum.
Şu anda hiç oynayamayacağım gibi bir his var şimdi ama. Bura boş değil, bura boş değil.
Düşman görüldü. Birden fazla düşman var. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Bak görüldü.
Easy peasy.
Dolduruyorum.
Kill çaldım ki.
Düşman görüldü.
Alırız ki biz onu. Sayıcı üstün yani kullanması
Dolduruyorum.
imkansız.
Tertemiz.
Tertemiz.
Sıvadınız ya.
Evet. İlk turda Spectre ve küçük kalkanla devam ediyoruz arkadaşlar. Kalkan çektim. Evet. Easy easy. Ekranımızı iyi kullanalım. İlk turdan asla çekmiyoruz arkadaşlar Phantom'u.
Birlikte.
Karşı takım zaten şu an ağlıyor. Ne?
Duvar.
Ne? What the gülüm?
Ne görecekler?
Ne görecekler? Abi çok mu var?
Dikkat!
Neyse şimdi.
Düşman görüldü. Spike'ı gördüm.
Düz videolar beğenilmiyor, o yüzden burayı kesmeliyim.
Diyorum.
Arkadaşlar kaybettik. Evet. Güzelim şey bitti.
Teçhizat lazım.
Aynen kanka, alırım, şu an aldım bak hatta.
En azından sıkıntıdan ölmedik.
Hadi bakalım.
Ne görecekler ki?
Çok rastlıyorum size.
Düşman görüldü. Gözlerini kapatalım. Spike burada.
Ve canın az da olsa o kadar kolay ölemezsin. Uzaktaydım çünkü.
Dolduruyorum.
Var ya arkadaşlar, ne biçim bastım ben okuyayım. A
Burası.
değil.
Bir düşman kaldı.
Topuklarına topuklarına sıkarım.
Görüş kısıtlanıyor.
Nereye sıkıyorsun kanka?
Dolduruyorum.
Son 30 saniye.
Biz Spike'ı bıraktık değil mi? Adamlar B koşuyor kardeş.
Son 10 saniye.
Yoksa süreyi mi kazanıyordu? Evet, süreyi kazandı.
Senin de ateşini söndüreceğim Phoenix.
Kimin ateşini bir dakika, ben Phoenix değilim, pardon. Yanlış adamı suçladık.
Niye konuşmuyorsunuz ya? Canım sıkıldı.
Gelmiyor bu arkadaşın sesi.
Acıdı mı?
Bunlar ses kası kulaksızlar.
B'de adam var.
Biliyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
3.
Spike yerleştirildi.
Bakın bu oyunu sakin oynayacaksınız. Daha 40 saniye var. Bu kadar işte. Bakın sakin oynayın.
Oo, size lazım mıydı?
Sakin oynamak candır. Kazara Q bastım landır. Bakıyoruz, takım gayet iyi. Phoenix ve Reyna hariç. Reyna kanka tırnaklarından mı yoksa avucun içine mi tutuyor o gözü?
Yüzleri kızarsın.
Ben nereye gidersem o oraya geliyor yalnız bunlar. Kanka amacım ne?
Gözlerini...
FPS drop yedim.
Düşman gör.
Lan ya.
Düşman görüldü.
Çanta.
Ayakta kalan son oyuncu. Böcek.
Koşarak sıkmayın. Tamam. Buydu benim.
Yüzüme bak ve yanında olduğumu unutma.
İnşallah bozmuyor.
Teçhizat lazım.
Arkadaşlar hayatınızın en berbat gameplay'ini göreceksiniz.
Var mı bana alan?
Bismillahirrahmanirrahim. Hayatınızın en kötü gameplay zamanı, tamam mı? Oynayamayacağım büyük ihtimal, özel küçük kalkan çekiyorum.
Hızlı ol.
Var mı bana alan?
Düşman görüldü.
Çok büyük ihtimalle oradan biri çıkacak.
Dikkat dikkat!
Abi nereden sıkıyorlar? Operatörleyim. Başlayamam Allah'ın versin.
Düşman görüldü. Düşman görüldü. Eğlenmeye hazır mıyız?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bakın şimdi.
Dedim ben size bu tur oynayamayacağım diye. Dedim dedim, o yüzden kızamazsınız. İyi aldım, 9 aldım, kill aldım çünkü. Phantom da ömrümü uzattı işte, ne yapacağım. Pardon, ulti. Tıp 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 tıp. Yalnız 4'e 5 oynuyoruz. Ben de bir Phantom alsaydım kazanmıştım. Denedik arkadaşlar, olmadı.
Dikkat edin.
Neyse, sağlık olsun. Şuradan Brimstone bakıyor.
Görüş kısıtlanıyor.
Evet. Evet. Burada ben oynayacağım.
Çekilin yolumdan.
Tekrardan kaybettik, sinirim bozulmaya başladı artık. Kardeşim siz de bir şey istemeyi bırakın artık, almayacağız işte. Allah'ım yarabbim, 5400 var Phantom Ghost.
Alacaktım da param yok.
Sen hangisi? Ya kanka ya.
Dolduruyorum. Bomba dostum yolda. Çanta yolda.
Burayı temizlemişsiniz.
Dolduruyorum.
Temizlemişler arkadaşlar. Şöyle headshot'ımızı da koyduk. Brim şuraya bakardı.
Spike yerleştirildi.
Shift basın. Ya, ses çıkardınız.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Bunlar shift nedir bilmiyorlar. Bir kişi sesi geliyor.
Bir düşman kaldı.
Silindi. Dolduruyorum.
Tutturamayacaksın onu. Aha, para hilesi arkadaşlar. Adam dikkati dağıttı ya, şimdi ben de.
Oo, size lazım mıydı? İyileştiriyorum. Birlikte onları kendi günahlarında boğacağız.
Bakın arkadaşlar.
Teçhizat lazım.
İnsanlar işte bu yüzden Jett main'lerden nefret ediyor.
Biri bunu alabilir mi?
Aha aldım bak şu an bak. Sen de o zaman kanka bunu al bana.
Teçhizat lazım.
Sağ ol.
Aldı la.
Uçalım.
Nasıl olsa beleş silah yani.
Teşekkürler.
Ne görecekler ki?
Vay delikanlı yürek yemiş gözlüklü. Her şey ölürsünüz.
Gücünüzü toplayın.
Ulti ölmezsiniz.
Bir savaş daha var. Var mı bana alan?
Yalnız arkadaşlar Brimstone kaşındı. Brimstone kaşındı. Şurada Brimstone çıkacak. Operatör de alırdım ama operatör kullanamıyorum. Marshall daha iyi kullanıyorum.
Kıyameti koparacağız.
Sağ ol, sağ ol.
Ne görecekler ki?
Buraya bakıyorum. Dikkat.
Sen harbi ciddi misin benim?
Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Oğlum bir adam için ne yapıyorsunuz siz ya?
Gözlerini
Burada birileri var.
Duvar.
Dolduruyorum. Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Dolduruyorum. Bay bay. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
Ne oluyor la?
Dolduruyorum.
Benim açımdan anlatsanız anlatsam anlamayacaksınız.
Hadi biraz hareket.
Öyle kolay kolay ölmem.
Yo öldü.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Rüzgar, yolu göster.
Ya salak niye ulti harca... <laughs> 3'e 5. 3'e 5. Güzel.
Biri bunu alabilir mi?
Beyler iki kişi çıksın 3'e 5 haksızlık oluyor.
Teşekkürler.
Ben B'ye gidiyorum. Seyirciler.
Reyna o silahla bir baktım diyor.
Savaş!
<laughs> Aha dedim gitti lan.
Yerde kal. Ah! Ah!
Vurdu fena vurdu fena vurdu.
Buraya bakıyorum.
Bir düşman kaldı.
Seycan, Seycan, Seycan. Can, heal, heal, heal.
Öyle kolay kolay ölmem.
Lan ikidir aynı şeyi diyorsun.
Dolduruyorum.
Sıkılmadın mı?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Açın keselerin ağzını. Sonrası yok.
900 kaldı. Ne yapayım? Şimdi bunu at. Baki al, at. Tamam.
Kenara çekilin de hocanız göstersin.
Para full bitti. Kalmadı para mara.
Dikkat!
Bir düşman kaldı.
Hedef yerde.
Eğlenmeye hazır mıyız? Bakın şimdi.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki?
Ne alın beyler? Bir dakika yoksa. Hemen ettim.
Düşman görüldü.
Aa! Aa!
Hop! Sen nereye?
<laughs> İmza aldı ya. Şaka gibi.
Taraf değiştiriliyor.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Çünkü öndeyim. Aha şu an öndesin bak, öndeyiz.
Teçhizat lazım.
Öndesindir, öndesindir, arkadaşımdır, arkadaşım.
Gelin B'ye gidelim. Sage. Gel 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 gel. Taha sen arka tutarsın onları ha.
Sage B.
A gidiyoruz. B mi? Sage B gidelim. B. Tamam.
Oradan gidilmez. <laughs> Arkadaşlar ya.
Biz buradan Sage'le B doğru geliyoruz. Belki
Hayatta kalmayı becerin, gerisi kolay zaten.
Aa, 3 kişiye düşmüşler.
Aa.
Spike'ımız.
Hop yukarı.
Ne sohbet eden adamlar bulmak güzel oluyor. Phoenix'e masum masum bakan Reyna. Oğlum klasikle ghost'u olan adama da rushlanmazsın. Yani rushlarsın da Allah ne verse rushlanırsın.
Düşman görüldü.
Ama takım arkadaşın var oğlum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne diyor? Jet rap sataşma. Niye lan? Report diyor bana.
Gelin full B tarafından. Full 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 buradan Sage gel. Jett herkes buradan gelsin. Sage, Jett.
400 bir şey fark etmiyor.
Buraya gelin, buraya B gelin.
Dolduruyorum.
Please B B please.
Çekilin yolumdan. Dolduruyorum. Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Phoenix oradan atılır mı?
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
I'm sure.
Ezelim şu malları.
Herkes Sage'i takip etsin. Sage'i takip.
Ya bir şey de alamıyoruz ki arkadaşlar.
Burada en iyi oynayan benim, herkes beni takip etsin.
Mecbur bu turda şeyiz.
Sage Türkse onu takip etsin. Sen kimsin? Adın ne?
Bakın midi zorlamayalım bence. Biz midi zorluyoruz. B'ye gidelim.
Evet.
Midi zorlamayalım.
A gidelim. A A.
Hay Allah rahmet eylesin. Ya Phoenix'i niye blokluyorsun?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ey sattı ya.
Adam Odin. Ya bu sefer harbiden full B gelin ya. Full B.
Tamam kardeşim. Sen nasıl istiyorsan.
B gidince toplu gidelim. Ayrık gidiyoruz, adamlar birini arkalarken
Bela.
bak adam bela yaptı. Beşli bela. 3 kişi 4.
Adam yememiş, içmemiş, tuvalete gitmemiş, Ares oynamış.
Ben güçten düşmem. Çağıranın yardımına her daim koşarım.
Evet. Siz de böyle sohbet edebilirsiniz. Video olup olmaması önemli değil. Sage gel benimle. Sage. Sage. Bak gel benimle Sage.
B B B
Sage benimle gel. Sage gel.
A.
Sage. Sage gel bir.
Oradan Sage anlamıyor.
Sage.
Bir beni anlıyor.
Hayır, duvar atması gereken bir yer söyleyeceğim.
Hey hey.
Şuraya duvar at.
Burası. Ah.
Dolduruyorum. Görüş kısıtlanıyor. Dolduruyorum.
Biri gitti.
Dolduruyorum.
Tamam ama.
Bir düşman kaldı.
Ama dersin kurtaracak. Yapamazsın sen onu abi.
Çekilin yolumdan. Ah, yolumuza çıkıştım.
Can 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 can. Can.
El bitti el.
Bir nokta seçip saldırıyoruz.
Olsun.
Tamam.
Hayır hayır, ultim olacak. Ultim de olacaktı. Herkesin de bağlantısı kopuyor. Çok güzel. 3'e 3 kaldık.
Birlikte. Çanta yolda. Görüş kısıtlanıyor. Hı! Bomba dostum yolda. Tam kafadan. Düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Evet, arkadan geldi.
Ay, ay.
Oranı yüksek.
İyi ki ölmedim ya.
Dedim arkadaşlar. Ortadan gelir.
Huh!
Ben hissettim.
Bizde bu iş.
Arkalıyor. Beyler, bizim takım arkadaşları kül olmuş. Bizim takım arkadaşları kül olmuş beyler. Lan Reis sen de mi affet? Bittik biz. Aa.
Aynen böyle.
Saldıranlar kazandı.
Bu kadar. Bu kadar arkadaşlar. Adamlar teslim oldular. Teslim oldular adamlar ya. Adamlar teslim oldular lan. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.